Hepinize merhaba arkadaşlar, piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalımızda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri ve fırsatları da konuşuyoruz. Bu yönüyle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Evet, geçen hafta Cuma günü Fed Başkanı Powell Jackson Hole toplantısında konuştu ve oldukça güvercin bir açıklama yaptı. Eylül ayı itibariyle faiz indiriminin sinyalini verdi. Ve bu ölçekte gerek kripto varlıklarda gerekse A B D borsalarında yükseliş gördük ve elbette A B D borsalarında rekorlar kırılmaya devam etti. Şimdi ne oldu? Hafta sonu itibariyle Fed üyelerinden ikisi negatif yönde konuştu ve şunu söylediler: enflasyondaki riskler devam ediyor ve veri odaklı hareket etmemiz gerekiyor dedi. Ve yine hafta sonu itibariyle özellikle Trump'ın açıklamaları, negatif yöndeki açıklamaları piyasalar üzerinde ki kripto piyasası hafta sonu da aktif olduğu için kripto piyasasında düşüş gördük. Bu düşüş ya dün de devam etti. Bugün itibariyle baktığımızda piyasa bir miktar toparlanıyor. Şimdi elbette resmin tamamına baktığımızda artık Fed öyle ya da böyle faiz indirim sürecine girecek ve tabii ki Fed bilançosunda kısıtlamaya da devam ediyor. Bu kısıtlama gittikçe azalıyor. İşte bu kısıtlamalar bitip Fed tekrar piyasaya para vermeye başladıktan sonraki bunun üzerine bir de faiz indirimiyle piyasayı destekledikten sonra piyasaların yükselmesini bekliyorum. Ve bu ölçekte de baktığımızda Trump bir taraftan sıkıştırıyor. Fed'e elbette Trump'ın direkt müdahalesi ve Fed Başkanı Powell'ı görevden alması dünyanın en büyük merkez bankası Fed'e yönelik büyük bir operasyon olur ki Trump'ın ben bunu yapmasını beklemiyorum ama sözlü bir şekilde veya işte bir tane Fed üyesini görevden aldı. Bu şekilde Fed'i sıkıştırmak istiyor. Fed de elbette artık Başkan Powell da pozitif yönde konuştu. Bu ölçekte de Fed'de artık Fed yola geldi diyebiliriz. Bundan dolayı da artık arkadaşlar para muslukları açılacak. Şimdi önemli haberlere baktığımızda A B D Başkanı Trump Fed Yönetim Kurulu üyesi Cook'u görevden aldı ki bu dünyadaki önemli ekonomi haberlerinde, önemli ekonomi sitelerinde yer buldu. Bloomberg'de bu şekilde, yine Financial Times'ta da arkadaşlar baş haber olmaya devam ediyor. Şöyle ekonomik takvime bakalım. Bu haftanın ekonomik takviminde Cuma günü kritik. Neden? Çünkü Amerika tarafında çekirdek kişisel tüketim giderleri verisi açıklanacak. Burada arkadaşlar önceki veri iki nokta sekiz idi ve tabii ki önceki veriye paralel gelmesi piyasa için oldukça iyi olacak. Neden? Çünkü bu veriye Fed önem veriyor ve bu da enflasyonun yükselmemesi anlamına geliyor. Bu açıdan bu veri kritik ve Cuma günü de bu veri arkadaşlar piyasaların radarında olacak. Tabii Cuma'dan önce Nvidia'nın bilançosu açıklanacak. Nvidia'nın bilançosu da yarın açıklanıyor arkadaşlar. Bu açıdan bu hafta çarşamba yani yarın ve cuma günü son derece kritik. Nvidia bilançosu A B D hisse senetleri piyasası için çok çok önemli. Özellikle yapay zekanın amiral gemisi. Bu açıdan Nvidia çok çok kritik olacak bilançosu. Beklenti bilançonun iyi gelmesi yönünde. Bu iyi gelirse piyasalar hızlı bir şekilde yoluna devam edecek. Ama kötü gelirse hem kripto varlıklarda hem de A B D hisse senedi piyasasında önemli düzeltmeler görebiliriz. Şimdi arkadaşlar Fed faiz tahmin aracına bakalım. yirmi iki gün kaldı ve Fed'in faiz tahmin aracında Eylül'de faiz indirimi yüzde seksen altı şeklinde oylanmış durumda. Ki daha önce yetmiş beşlere kadar düşmüştü. Tekrar burada güzel bir toparlanma gördük. Fed Başkanı Powell'dan sonra yüzde seksenin üstünde olmaya devam ediyor. Ekim'e baktığımızda Ekim'de bir faiz indirimi olmayabilir ki baktığımızda arkadaşlar burada faizlerin sabit bırakılma olasılığı yüzde elli, ancak Aralık'ta da bir faiz indirimi daha bekleniyor ki o da arkadaşlar yüzde elli şeklinde oylanmış durumda. Yani bu yıl Fed'den şu an itibariyle iki tane faiz indirimi bekleniyor. Şimdi evet tamam, faiz indirimleri bir şekilde başlayacak. Belki bu yıl üç tane olursa piyasa için çok çok iyi. Elbette piyasaların yakıtını oluşturacak asıl olgu Fed'in bilançosu. Fed'in bilançosu dokuz trilyon dolar seviyesine kadar gelmişti ve tabii ki pandemide bu bilanço hızlı bir şekilde artırıldı. dört trilyon dolardan dokuz trilyon dolar seviyesine kadar çıkartılmıştı o dönemde pandemi sonrası ve sonrasında arkadaşlar Fed bilançoyu kısmaya başladı ve halihazırda bilanço altı nokta altı trilyon dolar seviyesine gerilemiş durumda. İşte burada bilançonun tekrar, Fed bilançosunun tekrar artması ile beraber piyasalara ciddi ölçekte bir para girişi olacak. Tabii burada bilançonun hızlı bir şekilde artması risklerle beraber oluşacak, ancak adım adım artması bilançonun piyasalar için önemli bir yakıt olacak. Bu açıdan Fed'in bilançosunu da takip etmekte fayda var. Şimdi gelelim kripto para ekosistemine. Kripto para ekosisteminde Bitcoin dominasyonuna bakıyoruz. Altcoin'ler için oldukça kritik. Bitcoin dominasyonu iki bin on yedi yılında doksan sekiz seviyesinden hızlı bir düşüş kaydetti ve altcoin rallisi başlamıştı. Yine iki bin yirmi bir yılında Bitcoin dominasyonu yüzde yetmiş üçlü seviyelerden geriledi, geldi kırklı seviyelere kadar geldi. Bu dönemde de bir rally yaşadık. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, dominasyon altmış beş seviyesine kadar çıkmıştı en son Temmuz itibariyle.
Ve dominasyonun tekrar gerilemeye başladığını görüyoruz. Daha önceki videolarımda da değinmiştim. Özellikle elli yedi otuz üç çok kritik bir bölge ki bu bölgeye yaklaştı ve buradan bir dönüş olduğunu görüyoruz. Bu bölgenin kırılması işte altcoin rallisi için çok önemli olacak. Tabii ki altcoin rallisinin başlaması elbette dominasyonun elli seviyesinin altına gerilemesiyle oluşacak. Yani bu dönemde bakacağız arkadaşlar, her gün birkaç tane kripto varlık altcoin iki x, bir x'li e, yükselişler yapacak e, dominasyon elli seviyesinin altına düştükten sonra. Şimdi iki, yani dönemsel olarak baktığımızda da artık iki bin yirmi bir, iki bin on yedi ve iki bin yirmi beş yılı içerisindeyiz. Bu yıl içerisinde en geç iki bin yirmi altı yılı ilk çeyreğine kadar artık bir altcoin rallisi olmalı. Yoksa daha sonra bu piyasaya girecek insan bulamazlar ve baktığımızda temel koşullar hazır, teknik koşullar hazır. Bu açıdan da arkadaşlar kripto varlıklarımızı tutmaya devam ediyoruz. Evet, güzel bir olgu da var. Ethereum dominasyonu artıyor. Ethereum dominasyonu bir ara yüzde yedi seviyesine kadar gerilemişti. X hesabımda paylaşmıştım, videolarımda değindim. Artık bu noktadan sonra Ethereum'da bir dönüş olmalı ve Ethereum dominasyonu yüzde yediden yüzde on dörde çıkmış oldu ki burada önümüzdeki süreçte yüzde yirmi ikinin de üzerine çıkma ihtimali söz konusu. Bu yönüyle de Ethereum'da yukarı yönlü hareketin, yukarı yönlü çıkışın devamını beklediğimi ifade etmek istiyorum. Tabii ki Ethereum dominasyonunun artması altcoin'ler için de pozitif bir veri. Yine Others arkadaşlar, bu burada da e, Bitcoin ve Ethereum hariç ilk on büyük kripto varlık ki bunlar içerisinde stabil coin'ler de yok. Bu açıdan altcoin'ler için önemli bir veri. Burada da Others'a da baktığımızda şuradaki düşen trendin altındaki hareketlilik devam ediyor. Öncesine döndüğümüzde de burada da bir düşen trend vardı. Bu düşen trend kırılımı sonrası önemli bir yükseliş oluşmuştu. Bu yönüyle önümüzdeki süreçte e, Others'ta da yüzde yirmili seviyelere gitme olasılığımız var ve şu an itibariyle yüzde yedi nokta yetmiş iki seviyesinde bulunuyoruz ki haftalık bazda da hareketli ortalamamızı zorluyor. Bu haftalık bazdaki hareketli ortalamamız yüzde sekizin aşılmasıyla altcoin'lerde önemli yükselişler bizi bekliyor olacak. Evet, Bitcoin kritik seviyesi olan yüz on iki bin seviyesini kaybetti.
Burada daha önce gelip dönmüştü arkadaşlar bu bölgede. Şöyle yüz on iki binde geldi, döndü, bir daha döndü. Sonrasında arkadaşlar Bitcoin dominasyonunda bir, daha doğrusu Bitcoin'de düşüş olduğunu görüyoruz. Nereye kadar gerileyebilir? İşte yaptığım Fibonacci çalışmasında sıfır altmış bir Fibo seviyesi yüz beş bin seviyesi önemli bir destek Bitcoin tarafında. Şimdi Bitcoin düşerken Ethereum iyi duruyor, Ethereum diri duruyor. İşte burada da Bitcoin'den Ethereum'a ve diğer altcoin'lere yönelik bir geçiş söz konusu. Yani Bitcoin düşerken Ethereum'un yükselmesi, önemli altcoin'lerin yükselmesi iyi bir olgu. Altcoin'lerin yükselmesi için çok önemli bir veri bu olgu arkadaşlar. Gelelim Ethereum'a. Ethereum'da da geldi Ethereum dört bin üç yüz seviyesi önemli bir destek ve fırsat alım bölgesi demiştik. Burada e, yani kaçıranlar merak etmesin, bu bölgeye gelirse ekleme yapabiliriz ve Ethereum burada yeniden bir fırsat verdi. Ethereum'da da e, dört bin psikolojik eşik, dört bin üzerinde kaldıkça Ethereum'da yukarı yönlü hareket, yukarı yönlü trend devam eder. Ve burada dört bin sekiz yüz bölgesi var. İşte dört bin sekiz yüzlü bölgeler önceki zirve bölgesi. Bu dört bin sekiz yüz üzerindeki haftalık kapanışta arkadaşlar bizi yapmış olduğu Fibonacci çalışmasında ilk etapta beş bin sekiz yüze, akabinde de altı bin beş yüz, ondan sonraki ana hedefimiz olan yedi bin üç yüz seviyesine kadar taşıyor olacak. Yani Ether'lerimizi tutmaya devam ediyoruz. Olası düşüşlerde gelirse dört bin üç yüzün altında kademeli alımlar yapabiliriz. Evet, Ripple'da üç doların altında, burada da yaptığım Fibonacci çalışmasında özellikle Fibo sıfır altmış bir seviyesi ki o da iki yetmiş birli seviyeler, buraya yaklaştıkça ekleme yapabiliriz demiştik. Burada güzel geldi, bu fırsatı verdi arkadaşlar X R P. Evet, Solana'da yüz seksen altı üzerinde, yüz seksen altı üzerindeki kalıcılık güzel olacak ki bizi tekrar iki yüz altmış dolar seviyesinin üstüne taşıyacak. AVAX'ta da yirmi altı altmış var. Bakın bir, iki, üç kez denedi, aşamadı. yirmi altı altmışın aşılmasıyla otuz iki yetmiş, yetmiş sekiz seviyesi ilk hedefimiz olacak. Ondan sonra da artık şuradaki düşen trend var. Bu düşen trende gelmesini bekleriz. O da kırk üçlü seviyelere denk geliyor şu an itibariyle. Evet, Dogecoin'de de sıfır yirmi bir desteğimiz. Yukarıda da ana direncimiz sıfır otuz. Ara direncimiz de sıfır yirmi altı seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. S U I diğer almış olduğumuz altcoin, Render, A D A, Optimism ve arkadaşlar e, Sony'yi e, biraz daha ekleme yaptık. Sony, Sonic e, çok ucuz kaldı. Şöyle baktığımızda önceki en dip seviyesinin de altında ve Sonic tarafında da şöyle baktığımızda arkadaşlar sürekli yeni yükselen dipler var ve daha önce sıfır doksanlı seviyelere kadar gelmişti. Ki bu ölçekte de Sonic tarafında arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Şuradaki bölge sıfır altmış iki hedefimiz olabilir. Yani bu ölçekte de yüzde yüzlük bir yükseliş potansiyeli oluşabilir. Ama tutup tüm varlığımızı, kriptodaki tüm varlığımızı Sony'ye aktarmayalım. Dediğim gibi ben bir miktar ekleme yaptım. Evet, gelelim genel anlamda piyasalara. A B D borsaları tarafında S and P'de bu yükselen trend üzerindeki hareketlilik devam ediyor. Ve burada arkadaşlar hareketli ortalamamız altı bin üç yüz elli seviyeler destek. Yukarıda altı bin beş yüz yetmiş iki seviyesi direnç. Yukarı yönlü hareketin devamını bekliyoruz. S and P'de, Nasdaq'ta güzel. Nasdaq'ta bu yükselen trendi kırdı. Ancak tekrar üzerine çıkmış bulunuyor. Burada da hareketli ortalamamız bölgesi yirmi üç bin iki yüz seviyeler destek. yirmi dört bin seviyesi ilk direnç bölgemiz. Akabinde de yirmi altı bin altı yüz elli seviyesi hedef olmaya devam edecek. A B D borsalarında yükselişin devamını bekliyoruz. Gelelim altına. Ons altında genel ölçekte yatay hareket devam ediyor. dört bin yüz ila düzeltiyorum üç bin dört yüz ila üç bin iki yüz altmış yedi arasındaki sıkışık hareket devam ediyor. Neden sıkışık hareket devam ediyor? Önemli bir yükseliş kaydetti ons altın ki iki bin altı yüz dolarlı seviyelerde bulunuyordu sene başı itibariyle. Bu seviyelerden üzerine bin dolar koydu. Dolar bazında ons altında önemli bir yükseliş gördük. Bu açıdan dinlenmesi gayet doğal. Ve ons altın üç bin iki yüz üzerinde kaldıkça problem yok. Önümüzdeki dönemde özellikle jeopolitik risklerin bir miktar azalmasıyla ons altında geri çekilmeler görebiliriz ve gelirse de üç bin iki yüz özellikle arkadaşlar ons bazında çok önemli bir alım fırsatı. Tabii e, gram altın almak isteyenler de T L anlamında gram altın almak isteyenler de bu üç bin iki yüz dolar seviyesini takip etmeleri gerekiyor. Ons altında yıl sonu itibariyle üç bin yedi yüz hedefimizi korumaya devam ediyoruz. Burada da önceki zirve üç bin beş yüz dolar aşıldıktan sonra rahatlamış olacağız. Gram altında güzel, herhangi bir pürüz yok. Dolar T L'nin de gıdım gıdım artışıyla yoluna devam ediyor. Burada da yükselen trend üzerindeyiz. Şöyle ons gümüş tarafına baktığımızda ons gümüş otuz yedi elli beş desteğini takip ediyoruz. Ons gümüşte böyle sert düzeltmeler oluyor, sert yükselişler oluyor. Ancak güzel olgu sürekli yükselen dipler oluşuyor. Bu ölçekte de otuz yedi elli beşin altına düştükçe ons gümüş ekleme yapabiliriz. Yukarıda kırk bir yirmi sekiz ilk hedef, yıl sonu hedefimizde kırk beş seksen üç dolar seviyesi. Gram gümüşte de yukarı yönlü hareket devam ediyor. Önceki zirve bölgesi elli bir aşıldıktan sonra altmış T L seviyesi yeni hedefimiz olacak.
Evet, gelelim arkadaşlar iç piyasaya. İçeride İstanbul Ticaret Odası Başkanı bin bazlık bir faiz indirimi bekliyoruz dedi ve yine İş Bankası Genel Müdürü Aran'da yıl sonuna kadar sekiz yüz baz faiz indirimi bekliyoruz dedi. Borsa tarafında diğer olguda açığa satış bu ay sonu itibariyle açığa satış yasağı kalkabilir ve borsada beklentimiz ölçeğinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. on bir bin iki yüz elli desteğini takip ediyoruz. İlk hedefimiz on iki bin iki yüz elli seviyesi. Bu hedefi nereden çıkardık? Dolar bazında baktığımızda iki yüz doksan yedi dolar seviyesine geldiğinde bu bölge arkadaşlar artık yeni hedefimiz olacak. Yukarıda da üç yüz beş var. üç yüz beş dolar çok önemli bir direnç ki üç yüz beş dolarda yaklaşık olarak arkadaşlar burada T L bazında şu an itibariyle şöyle detaylı bir şöyle bakalım. Bizi yaklaşık olarak on bir bin sekiz yüzlü seviyelere taşıyor olacak. Evet. Borsada güzel yukarı yönlü hareketin devamını bekliyoruz. Burada almış olduğumuz hisse senetleri Aselsan, Enka, Emlak Gayrimenkul, Akbank, Garanti, Yapı Kredi ve Sabancı Holding hisselerimizi tutmaya devam ediyoruz. Evet. Son olarak enflasyonda düşüş bekleyenlerin oranı arttı. Arkadaşlar Ağustos iki bin yirmi beş yılı itibariyle yapılan ankette piyasa katılımcıları yüzde yirmi iki nokta sekiz bekliyor, şu kırmızı. Reel sektör temsilcileri yüzde otuz yedi bekliyor, şu siyah. Ve yine hane halkı da yüzde elli dört nokta bir bekliyor, şuradaki sarı çizgi. Yani genel ölçekte enflasyonda düşüş eğilimi bekleniyor. Evet, yine Merkez Bankası'nın artık faiz indirim sürecine girmesi ki baktığımızda reel sektör tarafında da bu yönde önemli destekler var. Yıl sonuna kadar sekiz yüz ile bin baz arasında bir faiz indirimi gerçekleşebilir. Bu olgu da Borsa İstanbul'u desteklemeye devam ediyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Soru, görüş, öneri ve isteklerinizi yorumlar bölümüne yazın. Onları bir sonraki videoda arkadaşlar açıklıyor olacağım. Yorumlarınız çok çok önemli, beni besliyor. Ve tabii ki teşekkürler yazmanız bile benim için çok çok kıymetli. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.